Değerli dostlarım, gelişen sanayi insanları daha çok üretmeye ve üretimden daha çok pay almaya ve sahiplenmeye yöneltti. Bu yönelimin yarattığı telaş insan ilişkilerini soğuttu. İnsanların birbirlerine zaman ayırıp içten ilişki kurma olanaklarını azalttı. Köyden kente olan göç büyük hız kazandı. İçten ilişki üzerine kurulu geleneksel Türk yaşamı çok yara aldı. Göçler büyük acılar yarattı. Kent karmaşası ve sahip olma telaşı insanlar arasındaki içtenliği her gün biraz daha azalttı, insanları birbirine yabancılaştırdı. Ama ne olursunuz, siz geleneksel Türk yaşamını, Türk'ün misafirperverliğini, Türk'ün sıcaklığını ve Türk'ün insanlara bir yakın olma e, heyecanını azaltmadan yaşayınız.